Konyaspor Fenerbahçe mücadelesi. Öncelikle Fenerbahçe'nin ilk golü yememesi lazım. Yani geriye düşmemesi lazım Fenerbahçe'nin maçta. Çünkü geriye düştüğü zaman bu golleri çıkaramama gibi bir hastalık başladı Fenerbahçe'de. E, deplasmanda oynuyor. Deplasmanda bu senenin en başarılı takım Fenerbahçe. İçeride ne kadar başarısızsa deplasmanda da tam tersi bir o kadar iyiler. E, Ferdi'nin daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ferdi'nin mutlaka ilk on birde şans bulması gerektiğini düşünüyorum. E, oyuna girdiği zaman çalışan, çabalayan bir, bir şeyler vaat eden oyuncu. Ve Fenerbahçe'de çok iyi gitmiyor. Bir aksayan yerler var. Değişmesi gereken yerler var. Muhakkak. Ben Ferdi'ye ilk on birde şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Oyunun lideri muhakkak Sosa olmalı. Hele ki artık Mesut da yok. Orada bir çekişme, çelişki, kırılma da olmayacaktır. Pelkas'ı da biraz daha serbest bırakması lazım hocam. Yok adam kovala, işte dönen toplara bas değil. Pelkas zaten sahada ne yapması gerektiğini bilen, fazlasıyla verim aldığım bir oyuncu. Biraz huzurlu bırak. Daha çok verim alacağına inanıyorum ben Pelkas'tan Fenerbahçe'nin. İrfan Can döndü. Yani yine Mesut'un olmasında çok da bir şey eksilmeyecek Fenerbahçe'den ama işte ön libero konusu ve stoper konusu. Fenerbahçe sezon başından beri stoperlerini çözemedi. Çünkü iyi stoperleri yoktu. Alınan iki stoper Tisserand ve Lemos soru işaretiydi. Ee, işte galiba sezonu Sadık'ın sakatlığı olmasa Serdar Aziz Sadık ikilisiyle sezonu bitirirlerdi Fenerbahçe. Belki de daha başarılı bir yerde olurlardı. Uyum süreci de çok önemli. Ee, ön libero zaten ligimizin en can alıcı noktası, takımlarımız için en önemli oyuncu, yani kaleci hariç söylüyorum bunu. Ee, orada sağlıklı bir Gustavo olmadığı zaman öndeki bütün kaliteli isimler aksıyor. Bütün yani hücum varyasyonları son buluyor Fenerbahçe'nin. Erol Hoca'yı da eleştirdikleri en büyük konu işte taktik vermiyor. Yetersiz taktik. Hep taktik üzerinden bir eleştiri var. Sağlıklı bir Gustavo Fenerbahçe orta sahasında olmazsa olmaz. Bakalım e, maç ne olacak? Bir sürpriz sonuç olabilir mi? Konyaspor çok tehlikeli bir takım. E, bakalım izleyip göreceğiz.